Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan yepyeni foto geldi arkadaşlar. İbrahim Çelikkol o fotosunu kendi Instagram hesabında paylaştı ve altına da şu notları düştü. İbrahim Çelikkol'un anneannesi Covid on dokuz hastalığına tutuldu, virüsüne tutulmuştu ve yirmi gün hastanede kalmıştı ve o fotoğrafla hastanedeki doktorlara teşekkürünü bildirdi arkadaşlar. Ee, anneannesi gördüğünüz gibi çok iyi ve Covid on dokuza e, galip geldi. Evet arkadaşlar, şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.